Hayatında aslında hiçbir değeri olmayan şeylere fazlasıyla kafa yoruyorsun. Sürekli stresli, kafası karışık ve başkalarının düşüncelerinde boğulmuş bir haldesin. Peki neden? Çünkü umursamamayı öğrenemedin. Her şeye önem veriyorsun çünkü sana öyle öğrettiler. Toplum sana her şeyin önemli olduğunu fısıldadı. Nasıl göründüğün, başkalarının bakışı, gündemde neyin popüler olduğu, hepsi zihnine kodlandı. Kendini aslında senin hayat hedeflerinle ilgisi bile olmayan ölçütlerle değerlendiriyorsun. Bir düşün, enerjinin ne kadarı seni ileri götürmeyen şeylere gidiyor. Bir hafta, hatta bir yıl sonra bile aklında olmayacak şeylere. Futbolcu tartışmaları yüzünden yaptığın boş kavga sana ne kattı? Hiçbir şey. Mesajına dönülmediği zaman yaşadığın panik hayatını değiştirdi mi? Hayır. Ama sen yine de kafana taktın. İşte bu yüzden yoruluyorsun. Her defasında ödediğin bir bedel var. Zamanını kaybediyorsun, enerjini tüketiyorsun, zihinsel huzurunu yitiriyorsun. Umursamak aslında sınırlı bir kaynak ama sen bunu sağa sola savuruyorsun. Önemsiz şeylere takıldıkça hedeflerin bulanıyor, motivasyonun düşüyor. Kendini sürekli başkalarının onayına muhtaç hissediyorsun. İnsanlar kendi hayatına o kadar gömülmüş ki seninle ilgilenmeye bile vakitleri yok. O halde neden enerjini onları etkilemeye çalışarak harcıyorsun? Yorulmanın sebebi çok şey yapmak değil, gereksiz şeyleri fazla düşünmek. Umursamamak eşittir sorumsuz olmak demek değildir. Tembellik de değildir. Asıl mesele odaklanmaktır. Dikkatini neyin hak ettiğini seçmek ve geri kalanını kenara koymaktır. Gürültüyü susturduğunda gerçekten sana katkı sağlayacak şeylere odaklanabilirsin. Bunlar hedeflerin, değerlerin ve sana iyi gelen insanlar olabilir. Gerisi yalnızca arka plan gürültüsüdür. Nasıl daha az umursarsın? Önceliklerini belirle. Senin için gerçekten değerli olan şeyleri yaz. Ailen, sağlığın, işin. Bu listede olmayan şeyler seni ilgilendirmiyor demektir. Onay peşinde koşmayı bırak. İnsanların senin hakkında ne düşündüğü, sen izin vermesen hiçbir şey ifade etmez. Beğeni ya da takdir arayışına girme. Hayır diyebil. Sana katkısı olmayan tekliflere hayır demeyi öğren. Eğer cevabın içten bir evet değilse o şey sana göre değildir. Sınır koy. Enerjini tüketen insanlara karşı mesafe koy. Kimseye sınırsız vakit borçlu değilsin. Yargılanmayı kabul et. Ne yaparsan yap insanlar konuşacak. Bırak desinler. Bu onların meselesi, senin değil. Sonuçları kontrol etmeye çalışma. Elinden geleni yap ama sonucun nasıl olacağını takıntı haline getirme. Sürece odaklan. Boş vermeyi öğrendiğinde hayatın hafifler. Daha çok zamanın, daha fazla enerjin ve net bir odağın olur. Önemsiz yüklerden kurtulunca yolun açılır. Bu tıpkı dolu bir dolabı boşaltmak gibidir. Fazlalıkları attığında asıl işine yarayan şeyleri görürsün. Zihnini gereksiz kaygılardan temizlediğinde insanlar fark eder.
Çünkü özgüven çekicidir, netlik ise nadirdir. Önemsiz şeyleri kafana takmadığında doğru fırsatlar seni bulur, yanlış olanlar ise kendiliğinden uzaklaşır. Umursamamak, kaba olmak demek değildir. Herkesi boş ver mantığıyla hareket etmek değil, neye değer vereceğimi ben seçiyorum diyebilmektir. Hala önemli insanlara ve şeylere derin bir şekilde değer verebilirsin. Sadece sana katkısı olmayanları hayatından çıkarıyorsun. Elbette hata yapacaksın, eleştirileceksin ama boş vermeyi öğrendiğinde bu hatalar seni yere sermeyecek, ders çıkaracak, uyum sağlayacak ve yoluna devam edeceksin. Zamanın ve enerjin paha biçilmez. Onları önemsiz şeylere harcama. Bu tamamen senin seçimin. O yüzden akıllıca seç, önceliklerini belirle, odağını koru. Bir dahaki sefere gereksiz bir şey için stres yaptığında kendini hatırlat. Bu umurumda olmamalı. Hayatını yaşa, önemli olana odaklan. Gereksiz şeylere enerjini harcama. İzlediğin için teşekkürler. Görüşmek üzere.